Şimdi üstten çizmek kesinlikle mantıklı. Üstten çizerken şuna dikkat edeceğiz. Daha düzlem atamayı bilmiyoruz ya. Düzlem atamadan çizebileceğimiz şekilde şurayı keserken tam ortasından geçecek bir düzlemimiz olacak şekilde çizmemizde fayda var. Yani ne demek istiyorum? Hemen şöyle göstereyim. Şuradan başlayıp şöyle ölçülendirdim. Ölçüler bu sefer çapraz, bakın ona dikkat edin. Tüm kenarları kırk milimetreydi değil mi? Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. Yüksekliği altmış milimetreymiş.
Hocam en tepesi kaç onun?
Efendim?
Her tarafı kırk.
kırk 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 eşkenar üçgen. Şimdi bakın şuradan baktığımda sağ düzlem tam ortasından geçiyor. Tam istediğim gibi. Öncelikle parçanın üstüne tıklayıp şu öndeki kademeyi bir boşaltalım. yirmi kalıncaya kadar yine bakın on beş on beş on beş bir eşkenar üçgenim var orada. Hemen parçaya geri dönüyorum. Dik bak dedim. Şöyle on beş on beş on beş bir kenarına ölçü versek, pardon.
Nereye olmuş?
on beş on beş mi hocam?
Aha. Tüm kenarları on beş. Ay çift tıklıyor ya. Of.
Hocam nereden yaptın? Böyle çizim mi?
Üstten üstte çiziyorsun.
Üste çiziyorum. Ya. Sil. Hı. Şöyle şuna vereyim ölçüyü. on beş. on beşi de şurada bakın on beş milimetre vermiş. Toplam boyu altmıştı. yirmi kalacağına göre ben burayı kaç kesmem lazım? kırk kesmem lazım. kırk milimetre kestim. Buraya kadar sıkıntı yok zaten, değil mi? Şimdi geldik şu kısmı kesmeye. Toplam boyu altmıştı. kırk milimetre bir tarafı, bir tarafı altmış milimetre olacak şekilde eğrisel bir kesme işlemi yapacağım. Bunu yaparken tam ortasından geçen düzlem veya bu düzlem şöyle bu kenarda olması aynı, buna paralel şekilde bu tarafta veya bu tarafta olmasında hiçbir sakınca yok. Fakat tam ortasından geçecek şekilde olması lazım. Sağ düzleme geldim, çizim dedim. Dik bak dedim. Şimdi şöyle bir eğrisellik var orada, değil mi?
Buradan tabana kadar olan mesafemiz kırk milimetreymiş. Başka da ölçü girmemize gerek yok. Bakın şimdi çizdiğim sketch nerede? Gördünüz mü? Unsurlar kes diyorum. Keserken tek bir tarafa doğru değil, buradan geldim. Orta düzlem dedim. İki tarafa doğru da uzatsın. Uzattım şu şekilde de tamamen dışına çıksın diye onayladım. Tamam.
Onu bir daha çizebilir miyiz hocam?
Tabii. Sildim burayı. Çizimi de sildim.
Ortada.
Şimdi şu şekilde ya. Ee, siz daha önceden çizdiğiniz için benim gibi çizmediyseniz ben gelip bakayım.
Yok, siz aynısını çizdim hocam. Yüzeyi bulamadım.
Heh, şuradan bak.
Üst, ha, şu.
Ön düzlem burada. Ön düzlemi kullanamam. Ön düzlemden kesersem olmaz.
Ha.
Üst düzleme bakıyorum. Üst düzlem zaten olmaz. Sağ düzlem. Benim için sağ düzlem uygun.
Tamam, verdim.
Sende hangisi uygun?
Şimdi sağdayım hocam ben. Sağa baktım.
Sağ tam böyle ortasında mı peki?
Ha, sağ, sağ yüzeyi veriyor hocam.
Dış, dışarıda mı?
Evet, dışarıda.
Tamam, dışarıda olması önemli değil. Ama şu şekilde çizdiğin zaman buradan geçecek şekilde olması lazım. Bu tarafta veya bu tarafta dışında olması önemli değil.
Onu veriyor hocam.
Tamam o zaman.
Komple kaplıyor yani.
Sağ düzleme sağ tıklıyorum. Çizim diyorum. Sketch'i burada oluşturacağım. Dik bak dedim. Sonra tam ucu altmış.
Amin.
Bittiği yerde, yani şurası tabana kadar kırk milimetre. Sonra kes diyorum. Keserken benimki tam ortada olduğu için orta düzlem diyeceğim. Kör değil de orta düzlem, yani iki tarafa doğru da kesme işlemi yapsın. Onay verdim. Bu şekilde.